Değerli izleyiciler, gülesim geldi. Hatta kahkaha atasım geldi de edebimden atmak istemiyorum. Ya içeride iki tane amca yatmış. Ya sizin işiniz gücünüz yok mu? Tamam sıkıntınız var da kardeşim. Bu kadar da olmaz ki ya. Bu kadar da kendinle barışıklık, bu kadar da özgüven. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Vallahi kahkaha attım. Dönünce siz de önce acil şifalar diliyoruz kendilerine de. Ama bunlar böyle çok da bana göre hasta da değiller. Hoşlarına gidiyor. Kültür fizik yapıyorlar bak. Nerede yazıyor? Fizik tedavi ünitesi. Gel Keremciğim, ayakkabını çıkar gel. <laughs> Şu güzelliklere bakar mısın ya? Aha vallahi. <laughs> Ben de geldim aha. İkisinin arasına yatacağım. Aha yattı.
Al yastıklar.
Yastığa gerek yok. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ne yapıyoruz?
Karın kaslarımızı güçlendirmek için spor yapıyoruz efendim.
Karın kası mı? Sanki 15 yaşındasın, 20 yaşındasın. Bu saatten sonra sana karın kası neyine lazım?
Ölünceye kadar lazım canım. Bu vücut bize her zaman lazım değil mi?
Abi ölünce karın kası neye lazım? Kaslar hepsi çözülüyor.
Yaşarken lazım canım. Öldükten sonra ne lazım?
Yaş kaç?
Yaş 70'e geliyor.
70'e geliyor adam, karın kası çalışıyor. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Karın kası çıkıyor mu peki?
Çıkıyor tabii halinden. Baksana göbeğe baksana.
Bayağı bir geliştirmişsin Rıza dayı. <laughs> Hoşuna gitti. Bu yan komşuya bir hu hu diyeyim müsaadenle. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. <laughs>
Abi Rıza dayı tamam karın kası da sen zaten doğuştan kaslısın. Yağ yok ki.
Ben spor için geliyorum. Vakit geçirmek için geliyorum. <laughs>
Vakit geçirmek için pilates topuyla 300 tekrar.
Evet. <laughs> Yaş 70.
Yaş kaç? Yaş 70. İsim neydi abi?
Haşim Kınacı.
Haşim abi. Peki anladım da bu gömlek kravat neyin nesi?
İşte alışkanlık küçükten beri.
Yani diyorsun pilatesi bile diyorsun. <laughs> Kravat da yaparım diyor. Oh! Doktor çağırın. Gülmekten yemin ediyorum şuram ağrı girdi. Kasım abi kaç hareket?
Yarım saattir yapıyoruz.
Seviyor musun bu hareketi?
Seviyorum, evet.
Vallahi.
Yüzmeye de gidiyorum.
Oh. Ama sen zayıfsın zaten.
Sporu seviyorum.
Kaslısın Kasım abi ya.
İşte seviyorum.
Nasıl böyle fit kaldın?
Spor yapıyorum işte. Yürümeyi seviyorum. Yüzüyorum.
Her gün burada sporu yapıyorsun.
Her gün değil. Haftada 2 gün burada.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin en iyi yaptığın hareket bu mu abi?
Evet.
Yok, çeşitli hareketler yapıyoruz. Yalnız bu da öyle gözüktüğü kadar kolay bir şey de değil yani. Öyle çok basit gözüküyor da.
Yenge ne diyor bu işe?
O memnun, onun bir şey dediği yok canım. O memnun halinden.
Vallahi billahi değerli izleyiciler, ben yürekten tebrik ediyorum. İşte sosyal etkinlik bu. Doğumdan ölüme kadar eğer gözünüz görüyorsa, eliniz tutuyorsa, bedeniniz çalışıyorsa, böyle güzel dostlarınız varsa, sizi düşünen bir de belediye başkanınız, müdürleriniz varsa hayat yaşamaya değer diyoruz. Abi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rakiple yarışır mısın?
Oldukça.
Yarışır mısın? Yarıştıracağım ona göre.
Yarışırız. Niye yarış?
O zaman geç abi. Ben bu yarıştırma işini severim abi. 30 saniyede kaç tane karın kası mekiği çekeceksiniz? Sayacağız şimdi inşallah. Şimdi abi bir kere pozisyon alalım. Ayağı uzat abi. Evet, Ali Rıza abiyle Kasım abi şimdi karın kasında pilates topuyla mekik çekecekler. İkisi de şu anda hazır. İkisi de 70 yaşında. Kasım abimi, Ali Rıza abimi diyoruz. 30 saniye. Ben sayıyorum ikiniz de aynı anda. 1, 2, 3 başlayalım. 1, 2, 3. Kasım abi biraz hızlan, hızlı gidiyor. Mehmet Ali abi hızlı gidiyor. Şimdi Kasım abi hızlandı. Mehmet Ali abi geriye düştü. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30'da 30 yaptılar. İkisini de saygıyla, sevgiyle şöyle el ele tutuşturuyorum. İkisi de şampiyon. Kayseri'de yaşıyorsanız iklimi soğuk olabilir. Ancak insanları sıcak diyoruz. İnsanları çalışkan diyoruz. Bu güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.